O kadar fazla çakılmışız ki bu yirmi yedi buçuk ayda artık insanlar hani bir borsada bir doyum bölgesi vardır. O doyum bölgesi artık satışların yavaş yavaş sona erdiği ve hisse senetlerinin grafiklerinin yataya döndüğü yerdir. Biz abi son Ekrem İmamoğlu satışları sonrası o bölgede hatta çoğu anlattığım endeks, bak en çok alım gelen endeksleri çıkardım. Çoğu sınai endeks Barış, biliyor musun? Ekrem İmamoğlu olayından sonra iyileşen endeksler. Tekstil endeksimiz iyileşiyor. Gıda endeksimiz iyileşiyor. Elektrik endeksimiz iyileşiyor. Bak bunlar e, şey çıkardığım e, şeyler. Hizmetler endeksimiz iyileşiyor. Ulaştırma iyileşiyor. G Y O iyileşiyor. Geri alım endeksimiz iyileşiyor. Kağıt endeksimiz iyileşiyor. Bu endeksler on dokuz Mart'a yaklaştılar. Artık alım, yani bu özellikle mesela ben bakıyorum benim için en önemli endekslerden biri yirmi yedi aydır en kötü konuştuğumuz neydi? Halka arz. Halka arz endeksimizde sürekli alıcı var. Şimdi Barış ben bunlara bakıyorum ve diyorum ki iştah geri döndü. Yani iştah şu şekilde geri döndü. Sen satıcının olmadığını ve o doyuma ulaşan bölgelerdeki endeksleri görürsen sen alıcı olmak istersin. Ama Barış ondan sonra da görüyorum. Yani iki bin yirmi beş senesinde Barış ne yazık ki ne yazık ki yani bazı performanslar var.
Sen onları anlatırken ben şu doyuma ulaşma meselesini evet. Dün hatta Tuncay Turşucu'yla yayında konuştuk. Aynı şeyden bahsetti. Yani bir hisse senedi satış yer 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 ve bir noktada artık doyuma ulaşır. O doyuma ulaştıktan sonra da yukarı hareket. Hatta dedi buna Ford Otomotiv'i örnek verebiliriz dedi.
Abi aynı, aynı örneği biliyorsun ben verdim. Otomotiv hisselerini bunu tam çıkartamadım çünkü Tofaş çok kötü trade ediyor. Hı hı. Barış bak bizim iki bin yirmi beşte gol yediğimiz, yani bizi dünyanın en kötü dördüncü endeksi yapan Koç Holding yüzde yirmi aşağıda dolar bazlı. BİMAŞ yüzde on sekiz aşağıda. Sabancı Holding yüzde yirmi üç aşağıda. Akbank yüzde yirmi yedi aşağıda. İşçe yüzde yirmi bir aşağıda. Bunlar bizim borsamızın en büyük on ağırlık hisseleri.
Taşıyıcı.
Ama baktığımızda ya bu hisseler değil mi abi bizim borsamızın taşıyıcı general, general diye baktığımız hisseler.
Ama Barış, yani şu andaki borsa görünümü bu kadar hani kötüyüz diyoruz Atina borsasıyla, Johannesburg falan. Ama Barış yirmi yedi aydır da gördüğüm en iyi, iki bin yirmi iki sonundan beri gördüğüm en iyi borsa formasyonu diyorum. Çünkü bu anlattığım endekslerin çok çabuk geri döndüğünü, satışların doyuma ulaştığını ve yeni alıcıların yavaş yavaş geldiğini görüyorum. Yani bunlara örnekler verdim. Elektrik dedim, kağıt dedim, e, değil mi abi? G Y O endeksi, halka arz endeksi, bunların hepsi çok iyi formasyonda olan endeksler. Bunları gelecek yayınlarda çok konuşacağız. Bunları eğitimlerde anlatacağız. Gelecek yayınlarda çok konuşacağız. Borsa İstanbul yatırımcısının makus talihi dönüyor mu sorusuna cevabım evet dönüyor.